Elmer ve Gökkuşağı. Yamalı fil Elmer fırtınadan korunmak için bir mağaraya girmişti. Diğer filler ve kuşlar da oradaydı. Gök gürültüsü ve şimşek pek heyecanlı, dedi Elmer. Fırtınadan sonra belki gökkuşağını görebiliriz. Fırtına dindiğinde Elmer ve kuşlar dışarı çıktılar. Elmer kafasına düşen damlaları fark etti. Olamaz, hala yağmur yağıyor. Belki de bu gökkuşağının gözyaşlarıdır, dedi bir kuş. Baksana, çok erken çıktığı için renkleri hiç belli değil. Gökyüzünde solgun bir şekil vardı. Renkleri olmayan bir gökkuşağı, dedi Elmer. Bu korkunç. Bir şeyler yapmalıyız. Ona kendi renklerimi vereceğim. Bunun için gökkuşağının toprağa düştüğü yeri bulman gerek, dedi bir kuş. Neresi olduğunu kimse bilmiyor. E ne bekliyoruz? Hadi aramaya başlayalım, dedi Elmer. Ben bu yoldan gideceğim, siz de şu yoldan gidin. Ne arıyorsun Elmer? Diye sordu aslan. Gökkuşağının sonunu, dedi Elmer. Sen hiç gördün mü? Hangi tarafı? Diye sordu aslan. Her ikisini de, dedi Elmer. Gökkuşağı renklerini kaybetmiş. Eğer sonunu bulabilirsem ona kendiminkileri verebilirim. Renksiz bir gökkuşağı mı? Bu çok ciddi bir mesele, dedi kaplan. Hadi aslan, biz de ararsak iyi olur. Siz de tavşanlar, dedi Elmer. Bulduğumuzda kükreriz, dedi aslan. Elmer az sonra zürafayla karşılaştı. Elmer, gökyüzünde garip bir şeyler oluyor, dedi zürafa. Gökkuşağı yüzünden, dedi Elmer ve gökkuşağının renklerini kaybettiğini anlattı. Sen onun toprağa düştüğü yeri görebilir misin? Zürafa boynunu uzattı, yukarı doğru esnedi. Hayır, göremiyorum, dedi. Ona renklerini verirsen sana ne olacak peki Elmer, diye sordu zürafa. Ama Elmer çoktan diğer fillerin yanına doğru yola koyulmuştu. Filler hala mağaradaydı. Bu şey gökyüzünde olduğu sürece dışarı çıkamayacağız, dediler. Ancak Elmer sorunu açıkladığında filler yardım etmek konusunda istekli göründüler. Peki Elmer renklerini verirse ona ne olacak, diye sordu bir fil. Sanırım o da bizim gibi olacak, dedi diğer bir arkadaşı. Renksiz bir gökkuşağı olmasından iyidir. Kuşlar geri döndüğünde Elmer maymunlarla birlikteydi. Şimdilik şans bizden yana değil, dedi kuşlar. Aramaya devam edeceğiz. Hiç kimse gökkuşağının sonunu bulamaz, dedi bir maymun. Ama aramak eğlenceli olabilir.
Elmer nehrin kenarına vardığında herkes hala aramaya devam ediyordu. "Merhaba balık," diye seslendi Elmer. "Sanırım gökkuşağının başlangıcı ya da bitişinin nerede olduğunu sen de bilmiyorsun, değil mi?"
Genellikle şelalenin oradadır.
Dedi balık.
Ama bugün orada solgun bir şey var.
"İşte o gökkuşağı," dedi Elmer. "Hadi şelaleye gidelim." Evet, renksiz gökkuşağı şelalenin oradan başlıyordu. Arayış bitmişti artık. Elmer, balık ve timsahlar diğerlerine seslendiler. Elmer onları beklemeden şelalenin arkasına geçiverdi. Sonunda herkes gelmişti ama Elmer ortalıkta görünmüyordu. Renkler yavaş yavaş gökkuşağının üzerinde belirmeye başladı. "Yaşasın!" diye bağırdı hayvanlar hep bir ağızdan. "Ama Elmer'e ne olacak?" diye fısıldadı bir fil. Sanki cevap verirmiş gibi Elmer şelalenin arkasından ortaya çıkıverdi. Renkleri hala üzerindeydi. Hayvanlar yeniden sevinç çığlıkları attı. "Ama Elmer, sen renklerini gökkuşağına vermedin mi? Nasıl hala üzerinde olabiliyorlar?" dedi bir fil. Elmer kıkırdadı. "Bazı şeyleri versen de sahip olduğundan hiçbir şey kaybetmezsin. Mutluluk, sevgi ya da renklerim gibi mesela." Eve dönüş yolunda kaplan sordu.
Çok merak ediyorum, acaba gökkuşağı da yamalı mı olacak?
Elmer muzipçe sırıttı.
Aklından bile geçirme.
Dedi aslan.
Yamalı bir fil başımıza yeterince bela açıyor zaten.
Gülme sırası sonunda Elmer'e gelmişti. Kocaman bir kahkaha patlatıverdi. Kitap da burada bitti. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere.